Arkadaşlar, bugün Special Forces Group 2 oynuyoruz. Bakın burada modumuz var. Biraz çiğ ama ben öğrendim her şeyi. Bakın arkadaşlar, bu sınırsız mermi. Bakın mermim 999.999. Bakın mermim gitmiyor, sınırsız. Bu uçmak arkadaşlar, bakın. Bunu kapatınca bakın tıklasam uçamıyorum. Böyle uçabiliyorum. Bu hilemizde bakın paramız 10.000 ya, bakın. Paramız artıyor. Yani sınırsız para gibi bir düşünün. Şimdi abi para bak 3000 artıyor. Hileli yükledik arkadaşlar. Happy modları indirdim. Nereden indirdiğimi sorarsanız göstereceğim videonun sonunda. Hangi mod indireceğinizi. Bu bakın 999, bakın mermim bitmiyor ama keşke ölümsüzlük de verseler ama ölüyoruz. Modlarımız bunlar işte arkadaşlar. Sınırsız mermi, uçmak, bir de sınırsız para gibi. Ay. Şimdi böyle sizi bununla keseceğim. Şöyle makineli tüfek en pahalısı. Para bak artıyor, bir şey yok yani, sıkıntı. Ekipman. Bunlar çok iyi arkadaşlar. Çok güzel bunlar. Bakın sınırsız bunlar da bakın. Bunu attım ya, bir tane olması lazım değil mi? Bakın 1 milyon tane sis bombası. Bakın 1 milyon tane sis bombası attım. Ama bitmiyor, sınırsız. Niye ben buraya sis bombası attım? Slash bombası. Arkadaşlar. Ananı. Arkadaşlar boğazlarım biraz ağrıyor ama bir şey diyeceğim. Mesela çevrim içi girdiğiniz zaman şöyle bir gıcıklık var. Modlar oluyor. Sınırsız mermi falan. Sınırsız para oluyor ama uçmak olmuyor şeyde. Bu botlar yeni çevrim içi olmadığı için, tek oyunculu olduğu için gibi çevrim içi de uçamıyoruz. Sadece sınırsız mermim var, bir de sınırsız param var. Uçmak yok. Ama bir şey olmaz. Biz tek oyunculu da uçabiliyorsunuz. Bakın benimki. Oğlum adam niye yok lan? Bunlarla keseceğim. Hani dur. Mermi sınır. Ya abi bir de ölümsüzlük getirseler var ya. Adamda kalkan var. Bu ne? Adamda kalkan var. Ya oğlum ya.
Siz kaşınız lan. Siz kimsiniz? Hayırdır? Hayırdır kardeşim? Hatta dur, silahla değil, sizi kılıçla keseceğim. Gelin lan. Sizi katanayla keseceğim. Bunlar size mi bulaşıyor? Vuramazsınız değil mi? Abi o adamlar uçarken vuruyor bana. Abi gel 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 lan. Gel gel gel. Oğlum. Hayırdır kardeş? Hayırdır kardeşim? Oh. Aa, aa. Oğlum biz böyle keseriz. Biz böyle adam kesmek öğrendik. Biz böyle adam. Bir dakika. Lan oğlum. Lan be. Hadi lan arkadaşlar, ne yapacağım biliyor musun? Arkadaşlar ben naneyi yedim. Sakın kırmızıların takımına bakmayın. Birim ben. Abi. Bir dakika, biraz eşya alayım. Kalkan almak istiyorum. Kalkan. Kalkan korur beni en azından. Dur bir de çelik yelek alacağım. Bir dakika. En pahalı zırhı aldım. O kadar güçlüyüm ki şu an. En pahalı zırhı aldım. Savunmam bayağı. Aa, buraya çıkamazsın ki. Za. Ama biz. Lan onu. Uy, yakıyor. Nasıl? Tek attı sniper'la. Oğlum hile var ya, ben saymam. Kerizler nerede bunlar, ne yapıyor bu kerizler? Keriz ama. En pahalı şey. Kalkan. Dur param biriksin bir dakika. Param biriksin. En pahalı silah alacağım. Dur para birik birik birik. Kardeşim biz slash bomba, Allah slash atma, gözümüz kör olacak. Bir dakika bir dakika. Bas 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 bas. <laughs> Hileli dedik valla, ben böyle bir şey demiyorum. Aa, adamları buradan görebiliyorum, duvar arkası. Gelin. Oğlum bunlar buradan da ateş edebiliyor. Beni görmedi. Ana. Abi tek at. Attım oraya. Dur sis bombası gönder. Abi 1000 tane. Aa, nasıl vurdu oradan? Lan <laughs> abi ben düşüyorum. Aa, düşüyorum. Bir de arkadaşlar saati gösteriyorum.
Görüyorsunuz ki saat 21.48, 25 Mayıs Çarşamba görüyorsunuz. Okul olduğu için çok bağırmıyorum annem evde diye. Bu yüzden biraz sessiz konuşuyorum. Bak şimdi keskin nişancı lan erkeksin. En pahalısını olsun. Oğlum bunlar kaşınıyor bazen de. Aa dur. Şimdi öldün lan yiyorsa. Yiyorsa öldürün za. Durun orada. Sis bombası gönder. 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 Ay flash gönderiyorum. Dur sis gönder biraz. Gözleri kör oldu ama ben yine şuraya 1 milyon tane göndereyim. Bir dakika. Ora meydan oldu. Oğlum bunlar 6 can mı? Sniper. Bir dakika ben dövüşemem. Biraz şunu da biraz şey de atalım. Hatta biraz şöyle bunları atalım. 32 hala baksanıza kişilere. At gönder kardeşim. Bakın 32 kişiler görebiliyorsunuz oradan arkadaşlar. Bakın kaç kişi olduğunu. 32 oğlum kişi bile ölmemiş. Böyle yapacağız. Başka taktik yok. Abi niye ölmüyorlar? Bir kişi bile ölmemiş. Bir kişi öldü. <laughs> Eleman 30 tamam. 2 kişi ölmüş, güzel. Neredesiniz? Vay hepsini vuruyorum. Bir kişi daha öldü. <laughs> Abi bu nasıl bir öldürme taktiği? Arkadaşlar canınız azalırsa hileli yüklediyseniz böyle bir taktik yapın. Bu haritada ama sadece bu haritada. Böyle. <laughs> Oğlum adamları rastgele atıyorum şuraya bakalım. Adamları... Aa bir kişi daha gitti. Uy hepsini öldürüyor. <laughs> Abi bir de ateşle ölüyorlar. Ben böyle bir şey görmedim. An. Kendime de atmam ama. Esra bana bak ya. Çıksam hepsi beni öldürecek. <laughs> Var ya çıksam hepsi beni öldürecek. Abi salma salın bak. Bir çıksam öldürecekler. Hadi para birik hadi ya. Allah. Hadi hızlı hızlı kardeşim hadi. Ha, bir şey alacaktım. Zırh. Kalkan. Tamam. Yeter bu kadar şey bana.
Oğlum saldırıyorlar. Bir dakika. Bir dakika, çıktık ya biz şimdi buraya. Bir dakika bak, herkesi görüyorum. Abi sıkı dur. Dur mod şey atacağım. Bir dakika. Belki bakın. Nasıl vurdun? Vulture. Vulture kim be? Oğlum vurması imkansız. Ortadayım. Nasıl teröristler kazandı? Terörist kazanmadı bana. Lan bununla saldıracağım lan size. Bununla saldıracağım. Size bununla döveceğim lan. Ne var mı? Var mı? Tamam lan, ben bununla geliyorum lan, yiyorsa. Yiyorsa gelin. Yiyorsa lan bununla geliyorum. Bakın en ucuz silahlarla geliyorum. Ya oğlum gitsene şuraya ya. Gitmiyor adam, gitmiyor. Buradan vurabiliyorum. Bir dakika. Bunlar keriz ya. Bunlar kerizini atacağım böyle. Ölüyorlar bunlar keriz. Nasıl vurdun? Abi bunlar, ben buraya gelmeyeceğim bir daha, yok. Şuraya gideceğim ha. Burada vuruyorlar abi köşede. Abi keriz bunlar, yemin ederim. Adam nereye? Oğlum siz korkak mısınız? Bununla geliyorum. Bununla geldim. Yiyorsa gelin lan. Bak güvenli alan gitti koyacağız. Sanki güvenli bir alanımız varmış gibi. Bakın güvenli yer bura mı? Evet, tam güvenli yer bura. Bakın biz buradan ateş ediyorduk. Tamam, en iyi yer. Bakın taktik böyle atacağız. Biraz sis atın. Birbirlerini görmesinler. Biraz gözleri biraz kör olsunlar. Biraz da bunlara tak. Bunlar hasar götürüyor bu. Diğeri götürmüyor. Sadece biraz önlerini göremiyorlar. <laughs> Şöyle bir tane size hediye gönderiyorum bakın. Şöyle bir tane. Şu anda oğlum çıksam direkt vuracaklar ha. Oğlum niye kimse gelmiyor? Can gelmiyor. Bakın mavi 7 can diyorlar ya, bir şeyler diyor. Can. Hiçbiri değmiyor. Bakın 11, 6, 7 bakın şurada. Burada çıkıyor. Gördünüz mü? Bunlar ne biliyor musun? Demek ki canları gidiyor orada. Ama değiyor şu anda. Bakın canları gidiyor. Abi kişi öldü bile. Oğlum nasıl? Oy Spider Pronix basıyordu. Şu anda neredeler hiç bilmiyorum. Ay dur, kendimi atmayayım. Oğlum size biraz sis göndereyim mi?
Ay kedi bakma. Canları gidiyor. Baksam mı? Köşeden. Videoyu beğenmeyi ve kanalı bir dakika. Bir sön. Bakın çok merak ediyorum şu anda. Aşağıda ne oluyor? Bir dakika. Bunları bir kör edelim biz biraz. Şöyle biraz sis atalım. Şimdi biraz slash atalım. Slash atak biz buraya. Tamam. Bunların gözleri kör olmuştur. Ha, oradalar, gördüm. Dördünü gördüm. Dört arkadaş orada halay çekiyorlar. Şimdi ben o dört arkadaşı da yakayım. Yanları gitmiyor. Gidiyor. Oh, hepsini öldürdüm. Abi bir dakika, bunların gözlerini bir kör edelim de bakak bile. Oğlum hepsi ölüyor, 20 kişi de. 12 kişiyi öldürmüşüm. Oo. Oğlum hepsi ölüyor maşallah. Oradalar, tamam gördüm. Biraz şöyle atalım. Oğlum hepsi nasıl ölüyor? Arkadaşlar siz böyle bir keriz gördünüz mü hayatınızda lan? 32 kişiyi bina... Abi hayır hayır. Binada çıkıp hileyle burada öldürüyorsun. Çeviri bunlar bot ama çevrim içi olsa var ya. O kadar komik olurdu ki mesela bir arkadaşınız gidiyor, o hilelik dememiş, tamam mı? Biz de gidiyor <laughs> kafana bir tane ondan atıyor. Bir dakika bir dakika. Biraz sis de gönderelim size, biraz sürpriz olsun. Biraz slash gönderelim. Güzel bir slash bombası. Bakalım. Ay oradalar. Abi tamam gönderiyorum. Bazıları şuradalar bakın. Oğlum 13 kişi kaldılar 32 kişiden. Yazıklar olsun. 12, 11. Ay bu videoyu izleyen var ya. Hepsi ölüyor. <laughs> 9 kişi mi? Sen şaka yapıyorsun. Bir dakika, bunu slash slash ver biraz. Şurada biraz sis atalım. Abi nasıl vurdu? Dur öldürür. Lan. Lan. Lütfen. Desin. Git. Bunların biraz gözlerini kör edelim. Cesetlerini görüyor musunuz? Dur, adam var. Adam var. Adam var. Uy. Bir tane daha indik. Baksana cesetlere. Bunlar neyle öldü biliyor musun? Bununla öldü arkadaşlar. Bakın. Attığım şeyle öldü adam. Aa, dur. Burada bir tane kız var. Gel. Gel. Kız. Burada bir gözünü bir kör edelim. Bu kerizi gözünü.
Orada burada. Bu kız ölmüyor. Sniper'a. Bu bana vurursa tek atar. Abi. Ölüm. İki kişiler. Teröristler mi? Abi hile var ya. Ben kazandım. Baksana. Neyse arkadaşlar, video sonuna göre hepsini şeyle öldürdüm. Bununla öldürdüm. Bu ne? Adamları 32 kişiyi bununla öldürdüm. Bakın bununla öldürdüm. Bununla. Neyse bay bay.